İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bir fazlı yardım sargılı motor var bugün elimizde. üç adet ucu çıkmış dışarıya. Bunlardan bir tanesi ana sargı, bir tanesi yardım sargı, bir tanesi de ortak uç olması gerekiyor. Ancak burada hangisinin ortak uç olduğu ya da ana sargı, yardım sargı olduğu belli değil. Bunu bulabilmemiz için üç adet ölçüm yapacağız. Bu ölçümlerin sonucunda ortak ucu tespit edip daha sonra ana ve yardım sargının girişlerini bulacağız. Rastgele ölçüm alıyorum şu anda. Sarıyla mavi ölçüyorum. Ölçü aletim bana direnç kademesinde üç nokta dört ohm gösterdi. Bu değeri unutmuyoruz. üç nokta dört ohm. Şimdi kırmızıyla mavi ölçüyorum. İkinci ölçümüm. Evet, bir nokta sekiz çıktı. bir nokta sekiz ohm, üç nokta dört ohm daha topladığımızda yaklaşık beş ohmun üzerinde bir değer çıkması gerekiyor toplam değerin. Şimdi ölçmediğimiz bir tek sarıyla kırmızı kaldı. Onları ölçüyoruz. Bu ölçtüğümüz değerin diğer iki değerden toplam olması gerekiyor. dört nokta sekiz civarında bir ohmaj çıktı. Ee, daha önce yaptığımız iki ölçümün sonucu olduğu için sarıyla kırmızı e, ana ve yardım sargı girişleri, mavinin ortak uç olduğunu şu anda tespit ediyoruz. Şimdi bunlardan hangisi ana sargı, hangisi yardım sargı, onu bulabilmek için de şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Ana sargının direnci küçük, yardım sargının direnci ise büyük göstermesi gerekiyor. Şu kırmızıya tutuyorum, maviye tutuyorum. Evet, bir nokta dokuz ohm çıktı. Bunu unutmuyoruz. Sarıyla maviye tutuyorum. Bunun değeri üç nokta iki çıktı. üç nokta iki çıktığı için, diğerinden büyük olduğu için sarıyla mavi yardım sargı, kırmızıyla mavinin ana sargı olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada ortak uç mavi, ana sargı girişi kırmızı, yardım sargı girişi ise sarı olduğunu tespit etmiş oluyoruz.